Bağırma.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Efsane Oyuncular T R kanalına hoş geldiniz. Ben Ali Fuat. O Demir.
Ben Tuna.
Bu Tuna.
Pro.
Aa bakın. Bak bu Timur.
Dur bir dakika, çok önemli bir şey diyeceğim. Ver bir. Arkadaşlar e, bugün Göksu'yla birlikte LOL çekeceğim büyük bir ihtimalle. Hatta çiftli facecam de olabilir.
Neyse çekecekler işte çiftli facecam. Ee, arkadaşlar bakın.
Like patlaması.
Okul like patlaması aynen. Okuldayız arkadaşlar. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın törenine geldik.
Gel şuraya yürüyelim.
Ee, hepinizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun şimdiden.
Ver ben de kutlayayım. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.
Okuldayız arkadaşlar bakın.
Antalya Koleji.
Kolaj. Evet arkadaşlar bu da Emir.
Hadi gel.
Merhaba arkadaşlar.
Emir'in de ka- kanalına abone olursanız sevinirim. Şimdi konuk olarak geldi Emir Koçak diye.
Aşağıda linkini vereceğiz.
Aynen veririz Emir Koçak e, diye.
Ve daha sonra videolarımda ve, ve ben daha sonra videolarımda Ali Fatih Demir'i, Tuna'yı ve de Göksu'yu konuk edeceğim.
İşte video videolarını Kamikaze Stüdyo'dan çekiyormuş.
Tam Camtasia Stüdyo.
Az önce bana söyledi. İşte her neyse. İşte bu da ana sınıfı, bebelerin sınıfı.
Abi versene.
Şurası ilkokul.
Şu çok havalı değil mi?
İlkokul.
Biri. Bak ver bir. Şurası çok havalı değil mi? Şurayı çek.
Aynen lan şurada su akıyor, çok güzel.
Bak. Şu duvarın içinden su geçiyor.
Daha aileler. Aileler burada oturuyor. Şuradan da su geçiyor lan. Çok güzel.
Çok havalı değil mi?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Tabii yapmıyorsunuz arkadaşlar.
Versene azıcık ben.
Bu e, o, vlogu e, yirmi dokuz hem yirmi dokuz aynen tören başlıyor.
Vlogu. Ya arkadaşlar bu vlog kısa olmak zorunda. Şimdi tö- tören yapacağız. Ee,
yirmi dokuz Ekim için çekiyoruz.
Yarısını
Ayrıca bugün çarşamba vlog günü benim.
bir de arkadaşlar benim videolarımın yarısına konuk olacaklar.
Ee, onu tamamlayacağız.
Hatta birlikte video çekeceğiz.
Aynen bazen Minecraft falan LOL çekiyor da.
Hatta kanalıma size eklemeyi bile planlıyorum.
Başka ne çekiyorsun Emir?
hatta kardeş kanalımız ol.
G T A beş e, çekeceğim yakında.
Kardeş kanalımız ol.
Bilgisayardan çekiyor. Sonra Happy Wheels çekiyor mobilden falan. Her yerden çekiyor arkadaşlar.
Kardeş kanalımız olabilir yüzde elli ihtimal.
Aynen Emir Koçak diye aratırsanız YouTube'dan sevinirim.
Şöyle tut lan. Bizi de gör. Ve bak bu Emir.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Bakın. Hoş.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bye.